Hele zon, hele hele zon zon, Helenistik, hele hele zon zon, hele zon, hele zon, hele Helenistik, hele zon zon. Evet, sevgili <laughs> film adamımız sizlere böbür atarken ben de kendisine karizmasını birazcık yumuşatayım. Hani biraz günümüze getirebileyim diye Helezon ve Helenistik adlı şarkımızı yaptım. Umarım ikisi birbirini dengelemiştir. Seviyeyi orta seviyede tutmaya çalışıyorum.
Dengelemedi. Bu söylediğin şarkı işte Türkiye'deki müzik sektörünü bitiren şarkılardan, bu Sezen Aksu'lar falan hep bunlar Türkiye'deki müziğin ilerlemesini engelleyen şeyler.
Bu şarkımı bitirdi. <laughs> Bu Helezon kimin şarkısıdır?
Anonim olabilir.
<laughs> Türkü diyorsun. Evet, değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi sevgili gözlükleri önce ve arkasında sevgili film adamımız bizlerle birlikte. Üstad hoş geldiniz. Biraz yine tepeden bakım yapıyorsun anladığım kadarıyla.
Şimdi biraz para biriktiriyordum. O bayağı bir birikti. Sanırım ilk filmime en kısa zamanda başlayacağım.
İlk film mi?
İlk film yani
Ama hani sinema bitsin, bu sektör ortadan kalksın diye çalışıyordun. Şimdi film çekmeye mi karar verdin film adamımız?
işte yeni sektörü, yeni sinema sektörünü gerçekleştireceğim. Çünkü sinema sektörü bu haliyle ancak 7. sanat olabilir. Ama benim öngörüm ve vizyonumla sinemayı birinci sanat haline getireceğiz. Birinci sanat ne şu an?
Evet.
Heykel mi? Hala birinci sırada. Birinci sırada resim mi yükseldi?
<laughs> Hayır, birinci sırada hiçbir zaman heykel olmadı. Yani resim veya müziktir birinci sırada.
İşte onların yeri daha sonra, yani bu sırada yükselmesi lazım.
Birinci sanat. Bu sıralamayı kim yapıyor değerli profiterol doktor Cenk Üstadım?
Benim de içinde olduğum bir takım bilgili dostlarımız var. Entelijansiyası bol aramızda.
Siz de mi varsınız içerisinde?
Beni almıyorlar yani son 3-4 senedir beni çağırmıyorlar ama çünkü çalışmıyorlar.
Ondan önce çağırmışlar mıydı?
Yani ben kendim bildim bileli sinema 7. sanat. Eğer biraz çalışıyor olsalardı işte biz bu sene sinema 5. sanat falan olurdu ama çalışmıyorlar.
Evet.
Onlar da tembel.
İlk başladığında da yedincilikten mi başladı sinema, yoksa hani daha üst kademeden girip yedinciliğe düştü mü?
Bu çok fazla müzisyen zaten adımınızı attığınız müzisyen. Onların şeyiyle falan işte birinci hangisi ise o oldu. Ressam da çok var. Heykeltıraş eskisi kadar yok. Onlarda biraz azalma var ama ben bu filmin bir bilim kurgu filmi. Yani uzayda onun vücuduna giren ve vücudunu bir yuva olarak kullanan simbiyota aşık olan bir astronotun hikayesi.
Allah Allah.
Duygularla bilim kurguyu ve tekniği birleştirmeyi amaçlıyorum.
Bu Alyans diye bir film vardı. Alyans versus Predator falan oldu sonradan hatta. Onun da böyle milletin içinden canavarlar çıkıyordu. Ona benzer. Oradan mı esinlendiniz üstad?
Daha duygusal olacak yani o canavarın çıkma sahnesi falan gibi değil de yani canavar daha böyle canavar da değil böyle çok güzel bir simbiyot, sevimli bir yani uzaylıları sevimli gösterme Amaçlı bir film olacak.
Biraz kanrevan. Sevimli bir şey çıkacak.
Bakalım.
Herhalde o zaman vücuduna yerleştiği kişi bir teyzemiz ve o da çıkan çok yakışıklı bir simbiyota aşık olacağına göre ilk insan simbiyot evliliği diyebilir miyiz?
Bakalım yani ben Jennifer Lawrence'la görüşmek istiyordum. Fakat onun da son filmini izledim. Rezalet. O yüzden Don't Look Up mı?
Hangi film o?
Öyle bir şey.
Evet, sözlüğe bakma anlamında.
Evet, bilmediğini çaktırma, biliyormuş gibi davran gibisinden yine bilgisizliği körükleyen bir film olmuş.
Evet. Beğenmediniz mi o filmi üstadım?
Beğenmedim. Beğenmedim.
Ama millet çok beğenmiş, öyle görünüyor.
Yani o filmin en güzel tarafı ki pek çok filmin maalesef en güzel yanı sonu. Öncelikle insan zaten bitiyor olmasından dolayı öyle bir mutluluk yaşıyorsunuz ki zaten o yüzden climax denir senaryoda filmin son kısmına.
Evet, evet.
O climax'e zaten o yüzden senaryoyu uzatıyorlar, yani 100 dakikadan aşıyorlar.
Sonu ne kadar geç gelirse o kadar iyi mi diyorlar?
Ne kadar yani tam ölmek üzereyken film bitti.
Biraz daha bayalım.
O yüzden ne kadar şey olursa uzarsa o kadar sinirler gibi düşünüyorlar. Hayır. 100 dakika içerisinde o derece baymalı. Ondan sonra öyle bir mutluluk vermeli ki o bitiş tam anlamıyla bir climax yaşanmalı.
Yani sonunda da bir şey olmuyorsa filmde bir şey yok diyoruz, öyle mi değerli üstadım?
Yani bu Don't Look Up'ın en güzel tarafı sonu. Bunlar başka bir <laughs> işte gezegene gitmedir falan şey vermeyeyim, anlatmayayım, belki izlemek isteyenler vardır ama izlemeyin.
Don't Look Up.
Onu da çok net söyleyeyim.
Ha işte izlemek isteyenlerin de heveslerini kursağında bırakmak üzere bence anlatabilirsiniz üstadım.
Yani bunlar işte dünyadan kaçıyorlar, zenginler menginler başka bir dünya buluyorlar. Orada tavus kuşuna benzer gagalı bir tip bunların hepsini yiyor. Oh diyorsun işte, oh be sen bize bunca dakikadır eziyet ettin.
<laughs> Gerçekten gerçekten olayı darmadağın ettiniz.
Sen de böyle eziyet gör diye sevindiriyor. Bir tek son sahnesi. Yoksa o film sırf sonundan da olabilirdi.
Peki Don't Look Up diye bir şey var mı filmde gerçekten?
3 dakika yeterdi yani. Birçok kap var.
<laughs> Evet, yine bir esprimi değerli üstadım çok beğendi sevgili izleyiciler.
Yani. Şimdi Örümcek Adam yine çekilmiş. Tabii başka malzeme kalmadığı için eve dönüş yok. Yok. Sen böyle filmler çekersen ne eve dönüş var ne seni bakkala çakkala sokarlar. Hiçbir yere insan içine çıkamazsın. Rezil olur, evde oturursun.
Evet, bu arada Eve Dönüş Yok isminden filmin devamı daha gelecek gibisinden bir şey de algılanıyor. Yani hala Örümcek Adam eve dönemedi, demek ki eve dönene kadar çekeceğiz onu falan gibisinden durumlar söz konusu.
Ona da bir açık kapı bırakmışlar. Ya eve dönüş olabilir mi? Dur döneceğiz galiba <laughs> gibi devam şeylerini, suyunun sularını bekleyebiliriz bundan da.
Bir de bu sevgili son Örümcek Adam'da bildiğim kadarıyla yine tıfıl bir dostumuzla oynamıştı. Bunda aynı tıfıl mı? Aynı
Burada da yine bir tıfıl var sonuçta, örümcek adam dediğin tıfıl olur.
ama
Yoksa kim elini gider zehirli örümceğe ısırttırır yani orada çekersin elini.
hayır yani bu kadar yıl geçiyor, o örümcek adam aynı örümcek adam olduğuna kim inanır? Yani sonuçta biraz kendisinin de yaşlanması, efendime söyleyeyim olgunlaşması, belki daha güzel taktikler geliştirmesi, yaşına uygun saldırılar yapması daha iyi olmaz mıydı üstadım?
Olmazdı.
Şimdi gerçek kimliğini Peter Parker olarak ortaya çıkmasından sonra gelişen olayları konu ediyormuş. Yani herkes biliyor aslında demek ki bu kim.
Eskiden bilmiyorduk değil mi?
Çünkü maske takıyor ya, bu kim ya, aa falan, bu bizim Kazım olabilir mi falan diye <laughs> soru işaretleri bırakıyordu.
Herkes kendine yontuyordu.
Yani öyle bir film ki 148 dakika.
Ne diyorsunuz? Yani hakikaten de ömür törpüsü diyebiliriz sevgili izleyiciler.
Yani şöyle söyleyeyim, şu köşeyi izlemeye başlayalım. Oraya bir örümceğin ağını örmesi 10 dakika.
Evet. Ve üstelik daha keyifli. Yani onu oturur seyrederiz, bir de belgesel çekeriz.
En önemli yani ne kadar güzel ördüğünü tebrik ederim diye ben burada kendisiyle röportaj yapmak da isterim.
Ne oluyor filmde peki?
İşte ortaya çıkmasından sonra büyük suçlamalarla karşı karşıya kalıyormuş. Haklılar.
Bir tane garip bir teyzemiz var. Bu mu oynuyor filmde?
Zendaya adlı bir Zendaya Coleman.
Ham kızımız.
Benedict Cumberbatch adlı ilginç isimli dostumuz burada da oynuyor. O iyice süper kahraman filmlerine sardı. Bu adamcağızı da kaybettik. O da bu dişlinin çarkları içerisinde eriyip ezilip yok olacak.
Evet, Cumberbatch dediği yani kambur rozet <laughs> diyerek çevirebiliriz.
Tamam, illaki Türkçe'ye çevirmemize gerek yok yani.
Bu abimiz de ilk kez gördüğüm bir abimiz. Gerçi ötekini de ilk kez görüyorum.
Evet, yumurta kafa olarak oynamış olabilir.
5 tip var sevgili izleyiciler. Benedict dışında 4'ünü ilk kez görüyoruz. Örümcek Adam filmiyle mutlaka siz daha önce görmüşsünüzdür.
Evet, yani bu Marvel'in de bu piyasadan yok edilmesi lazım. Yoksa piyasayı darmadağın etmeyi sürdürecekler.
Gitmiyor muyuz şimdi Örümcek Adam'a?
Gitmiyoruz.
Peki.
Matrix Resurrections yine suyunun suyu olmadığı zaten belli olmuş olan ama gidenlerin hakikaten olmadı abi teşekkür ederim deyip sinemanın önünde benim elimi öptükleri bir film.
Siz artık sinemaların önünden pek geçemiyormuşsunuz. Çıkanlar boynunuza atlıyor, sarılıyor, öpüyorlar diye.
Haklıymışsın, haklıymışsın diyerekten boynumu atlayan çok insan oluyor. Bu da 148 dakika.
Bu da 148 dakika. Allah Allah, böyle bir anlaşma mı var?
Çünkü bu 148 dakikayı Hollywood yeni bir film uzunluğu olarak oturtmak istiyor.
Keşfetti.
Yani 100 dakika ne oluyor, yeterince reklam alamıyoruz biraz daha uzasa gibisinde ama ben bunları yemiyorum. 100 dakika bir film için ideal film uzunluğudur.
Yeterlidir. Fakat Türkiye'de bu 148 dakikalar uygun gibi görünüyor. İnsanlar uzun dizilere alışkın oldukları için gidip orada 50 saat bu filmi rahatlıkla seyredebiliyorlar gibisinde. Aa, Keanu Reeves oynuyor.
Keanu Reeves yine burada da oynuyor. Her filmde oynamalı mı hastalığı ona da bulaşmış maalesef.
Evet. Teyzemiz yine aynı teyzemiz. Biraz ufaktan yaş almış ama kendisi olsun. Bu şeyi daha önce söylemiştik zaten. How I Met Your Mother'daki dostumuz.
Evet, yanlış kast insanın aklına komediyi getiriyor ama filmde bir tür komedi zaten.
<laughs> Pek beğenilmediği konusundaki durumlarda sizin etkiniz var mı?
Mümkün değildi ki, mümkün değildi zaten. Ayrı sadece ya söylemişti ama onu dinlemedik diyenler oluyor.
Yine üstadı dinlemedik.
Evet.
Evet, yani bir pişmanlık zannediyorum. Oyuncular pişmanlar mıdır sizce? Yani mesela Keanu Reeves keşke oynamasaydım, John Wick'e ne güzel devam ediyorduk.
Yani şimdi onlar ne kadar yorulduklarına bakarlar. Yani Keanu Reeves'i bayağı bir yormuşlardı yine. Oradan atla buraya zıpla. Şimdi apartmanın üzerinden düş falan gibisinden.
Evet.
O yani tamam para aldık da çok yoruluyoruz. Çünkü aynı Derde Daniel Craig de kapılmıştı. Yani o kadar antrenman yapıyoruz ediyoruz yani 2 saat ama yani çekilecek dert değil.
Ama şimdi şöyle
Aklı başına geliyor adam çünkü gelmiş 50 yaşına. Diyor ki bu saçmalıklarda benim ne işim var diyor yani.
tabii. Keanu Reeves gerçi Daniel Craig'den biraz daha biraz daha avantajlı çünkü o yaptığı hareketlerin çoğunu ağır çekimde yaptığı için biraz daha az yoruluyordur diye düşünüyorum.
Bir de evet, bir de tabii ezberliyorlar.
Havada dinlenme şansı da oluyor.
Şimdi sen şu adama vur, bunu da bir onu ezberliyorsun. Zaten bir insana kaç tane şey yapabilirsin? Yani tamam şimdi kabzayla kafasına vur. Sonra vur devir. Adam zaten devrilmeye hazır geliyor. Pek de bir <laughs> efor sarf edilmiyor açıkçası.
Biraz sanırım aşk meşk ve ona bağlı sistemlere girizgah yapmış diyorlar. Doğru mu değerli üstadım?
Tabii yani bu Keanu gene sevgili aşkını bulmuştur, etmiştir falandır. Değil ama Matrix her zamankinden daha güçlü ve daha tehlikeli.
İsterseniz
Aa.
Allah Allah, biz de yedik. Nasıl daha güçlü ve daha tehlikeli olabilir? Aradan geçmiş 20 yıl adam yaşlanmadı mı?
Yani sen de
Peki bir de şeyi soracaktım. Bu Matris'te de yaşlanma var mı yani o diğer şeyde, digital dünyada?
adam ne yaparsa o. Yani orada bir arkitekt vardı. O derse ki iyi ben dur bunları yaşlandırayım bakayım biraz da böyle yapayım. Yani bir etki tepki meselesi. İnsanlar mesela şu anki dünyanın gidişatından memnun değilsen bu bir değişsin falan diyorsa adam dinliyor. Ha bu böyle tamam değiştirelim diyor. Bir nevi kullanıcı.
Ya biraz astral seyahat gibi bir şey aslında Matris.
Yani işte olabilir. Neyse, The Lost Daughter yani Kayıp Kız.
Kayıp kız ama Türkçemize karanlık kız şeklinde çevrilmiş kendisi.
Evet. Bu 122 dakika yine uzun. 22 dakikayı kesememiş. Yönetmen de ve senaryoda yazan Maggie Gyllenhaal. Bu mavi pörtlek gözlü olan yok mu? Bu Donnie Darko'da oynadıydı. Sonra Brokeback Mountain'da oynamaya çalıştı filan.
Jake.
Heh. Jack onun kız kardeşi. Bunlar ailecek zaten filmci.
Allah Allah.
Ondan sonra dolayısıyla zaten Hollywood'dan bunlar torpilli olduğu için hemen sana bir film yapalım mı?
Niye kardeşini oynatmamış peki?
Aralarında demek ki bir şey var. Yani ben senden daha güzel film çekerim, çekemezsin, ben çekerim falan gibi.
Husumet var. Senin çektiğin filmde oynarsam.
Al ben de senin saçını çekerim gibi. Bunlar çocukluktan böyle yetişiyorlar.
<laughs> Anladım. Ed Harris abimizi mi görüyorum?
Ed Harris abimizin evet bayağı bir 117 yaşına gelmiş hali yani.
<laughs> İlginç onun bu filmde oynaması. Yine Sarsgaard.
Halbuki Ed Harris abimizin bu denizin dibine daldı, hani sıvı yapıyor denizin dibine de orada uzaylılar var böyle bıdık bıdık yüzüyorlar filan.
Evet, neydi onun adı? Güzel filmdi. Hatladım şimdi.
Oradaki performansını bulmak mümkün değildir tabii. Bu
Peter Sarsgaard da tanıdık bir abimiz sanırım.
tanıdık sırıtkan surat dediğimiz Olivia Colman da tanıdık.
Kardeşimiz diyelim.
Bayağı tanıdık tipler var. İlk uzun metraj film yönetmenliğiymiş bu kızımızın.
Daha önce hep kısa metrajlı filmler yapmış.
Maggie.
Acaba yani keşke hislerini de yazsaymış buraya.
Ama yine aynı isimli romandan uyarlamaymış. Şimdi romandan film olmaz.
Yani nasıl ki bir kitabı okuduğunuz zaman o kitabı dinlediğiniz kitap sen dinleyesin diye yapılmıyor. Film, romanlarda sen okuyasın diye yapılıyor. Sen şimdi onu kendi kafana göre hadi bu oynasın, şu oynasın. Sen tek yaptığın şey o güzel kitabın ne yapmak oluyor içine?
Ya biz belki evet yani biz belki o romanı okuduğumuzda orada işte Ed Harris abimizi değil de Clint abimizi hayal ediyoruz ve bu filmi seyrettiğimizde bütün hayallerimiz yerle bir oluyor, değil mi üstadım?
Tabii burada da hegemonya, yani sen hayal etme, ben senin yerine hayal ettim. Artık bütün bu romanla ilgili şeyde benim seçtiğim oyuncuları göreceksin gibi yine bir üstün çıkma çabası, yine bir hegemonya.
İnanır mısınız, insanı romandan soğuttular. Yaklaşık 40 yıldır roman okumuyorum sevgili izleyiciler. Sırf bu filmler yüzünden.
Film tek başına bir tatilde olan Leda'nın genç bir anneyle tanıştıktan sonra kendi annelik geçmişine doğru yaptığı zorlu içsel yolculuğu anlatıyor.
<laughs> Evet, yani o yolculuk bayağı bir zorlu ki daha okurken ben sıkıldım. Filmin <laughs> ilk saniyelerini düşünemiyorum bile.
Evet.
Böyle bir filmi sonuna kadar seyretmişliğiniz var mı üstadım?
Hayır, ben zaten bir filmin olup olmadığını ilk 2 dakikada anlarım.
<laughs> Ve hemen terk mi ediyorsunuz sinemayı?
Zaten terk ederim. Zaten bana genelde gönderilmiş olur. Zaten o yüzdendir ki Netflix 2 dakika seyredince filmi izlenmiş sayıyor. O yüzden filmi anlarsınız 2 dakikada.
Peki bu filmleri çekmeden önce hala sizin fikrinizi almıyorlar mı? Üstad şuna bir bak gitsin, filme vizyona girsin mi girmesin mi?
Hayır, hiçbir soru yok. Kafalarına göre, çünkü biliyorlar ki bütün o prodüksiyon hazırlıklarını falan darman duman edeceğim. Onu şunu baştan yapın diyeceğim falan. Onlara hiç girmeyelim. Biz ucuza halledelim, hegemonyamızı kuralım, yeter bize diyorlar.
Halbuki size sorsalar belki daha ucuza halledecekler. Çünkü siz bir sürü gereksiz sahneyi atacaksınız. Gerekliler orada kalacağı için film yarı fiyatına çıkacak. İşte kafa çalışmıyor.
Ama ondan sonra da işte 122 dakikayı nasıl uzatacağız falan diyorlar ki bizim Türk dizilerindekileri yani 50 saat uzatmak için adam baksın.
<laughs> Tamam yani öyle. Yani belki
Baksın ama boş bakmasın dedim ben. Yani genelde boş bakıyorlar. Boş değil, bir şey düşünüyormuşçasına baksın. Sonra edeceği lafı düşünüyor olsun. Çünkü orada o edeceği laf o kadar önemli olsun ki.
ama o zaman da şöyle neydi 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 <laughs> falan diye.
İşte öyle bakmamazdan ne diyecektim ben, ne diyecektim ben olmaz o. Yani senaryoyu unutmuş oyuncu bakışı en kötü bakıştır.
<laughs> Evet. Başka filmimiz var mı?
Bu da olmamış. Bakayım hadi bir tane daha. Spencer.
Spenza diye de çevirebiliriz Türkçemize.
111 dakika.
Yine diğerlerine göre biraz daha insaflı. Fakat ismine bakılırsa hani Spencer sanki birisinin hayatını anlatıyormuş gibi daha isminden hayır ben böyle bir filme asla gitmemeliyim, o sokağa bile girmemeliyim gibisinden bir düşünce zerk oluyor insan için. Doğru mu üstadım?
Olabilir ve de işte ne diyor? Prens Charles'la 81 senesinde hayatını birleştiren Diana Frances Spencer'ın hayat hikayesini anlatıyor. Sen tabi buraya Diana, Prenses Diana falan yazamıyor. Oraya Spencer yazıyor.
Aa,
Biz nereden anlayalım burada Prenses Diana'nın hayat hikayesi olduğunu?
evet yani şimdi biz Allah muhafaza filme gitmiş olsak bunu okumadan hayda karşımıza Lady Diana çıkacak ve zaten bildiğimiz bir hikayeyi baştan sona kadar 50 saat seyretmek zorunda kalacağız.
Heh.
Çünkü para vermişiz, içeri girmişiz falan.
Afişinde de böyle balerin gibi duran, sırtında, yani üzerinde balerin kim olduğu belli olmuyor.
Kim olduğu belli olmayan.
Yani sanki Spencer diye bir dedektif var da bu kız da bir balerin seri cinayetleri oluyor.
<laughs> Hakikaten.
Polisiye filme gidiyormuş gibi girdik. Haydi bakalım selam, ben Prenses Diana. İşte bu halkı aldatmaktır. Müşteriye bir şekilde sana köfte veriyorum deyip falafel vermekle aynı şeydir.
Ama işte sevgili film adamımızın buradaki anlatılarını ve söyletilerini dinlememizin faydası da bu. Böylelikle artık Spencer'ın Lady Diana'nın hikayesi olduğunu önceden biliyoruz sevgili izleyiciler.
Şöyle de bitirmiş. Her peri masalı bir gün sona erer. Hadi canım.
Ama
Sanki çok şey bir laf.
başroldeki teyzemiz Kristen Stewart diyor. Gerçekten de andırıyor yani şeyi. Neydi onun adı?
Prenses Diana'yı.
Prenses Diana'yı.
Biraz andırsın bari, o andırsın yani.
Anderson'dan masallar <laughs> diyorsunuz. Pardon, ne oldu, hayırdır üstadım?
Yani bir şeylerimize, esprilerimize dikkat edelim.
Ama niye Anderson'dan masalları beğenmedin mi? Evet.
Sean Harris diyor.
Sally Hawkins.
Bir bakayım. Evet. Timothy Spall diyor. Ne bir Prens Charles var, ne bir Kraliçe Elizabeth var.
Bir de orada bir velet var. O prensin küçüklüğünü falan mı? Jack Nielsen. Nislen diye bir arkadaş.
Diana'nın küçüklüğünü oynayabilir, bilmiyoruz ki.
<laughs> Jack olmaz.
Norfolk adasındaki sarayda geçirdikleri o son Noel tatilinin kadrajlandığı filmdi. Kadrajlandığı film. Bu Türkçe de yani.
Ha, bunu bir de yılbaşına denk getirmişler. Yani işte Noel'e denk getirmişler.
Evet.
Lady Diana işte yeni yıla böyle girerdi falan gibisinden bir nostalji.
Lady Diana'yı Jingle Bells söylerken görme fırsatını bize sunabilir.
<laughs> Nostalji yapılmış.
Yani olmamış zaten, farkındaysan çok da film yoktu. Hani bunlardan zaten hiçbir şey yaramaz ama normalde ben eskiden olsa 8-10 tane filmi her hafta yenisi girer, her hafta yenisi girer.
Tabii.
Şimdi tabii çekemiyorlar çünkü benim söylediklerimin doğru olduğunu bilip yok ben çekmeyeceğim deyip kenarına.
Eskisi gibi her hafta yeni film girmiyor mu üstadım?
Az giriyor, eskisi gibi girmiyor tabii.
Allah Allah. Bu kadar mı?
Tamam, bu kadar yeter.
Biraz daha bir şeyler anlatsaydınız bari, genel bir sinema bilgisi verin gençlere.
Yeter yeter. Yani yok. Bir güzel bir Tarkovski filmi var, siyah beyaz. Onu şimdi seninle izleyelim. Biraz daha şey olsun. Şu esprilerden bir kurtul. Anderson'dan masallar falan. Yani çocuk musun? 12 yaşında mısın?
Evet, gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, üstadımız yine biraz sinirli. Niye? Çünkü Örümcek Adam'ı beğenmedi.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.